Nasıl yapıyoruz fleksibl endoskopik muayeneyi? Hastamızın burun içerisini, burun mukozasını pedilerle uyuşturuyoruz. Bir şey hissetmemesi için. Hiç korkmayınız. Ağzınızdan sakin sakin nefes alın, olur mu? Ben sizi yavaş yavaş yönlendireceğim. Şimdi bizim burada sanal bir horlama ve uyku apnesini yaratmamız gerekiyor. Şimdi yaslayın bakalım başınızı arkaya.
Biraz da geri alabilirsem.
Yok, böyle iyisiniz. Benim böyle görmem lazım. Onu geri alırsam göremem. Şimdi kıkırdakta, kemikte herhangi bir eğrilik yok. Derine doğru gidiyorum.
Uyanıyorum Cem Bey.
Süpersiniz.
Uyanıyorum Cem Bey.
Tamam. Ağzınızdan nefes alıp verir misiniz? Ağzınızdan nefes alıp verir misiniz? Ağzınızdan. Şimdi horlar gibi yapın bakalım. <laughs> Yapın bakalım. Süpersiniz. on numara beş yıldız. Gerçekten efsane.
Devam edeyim mi?
Çok güzel.
Horlamaya devam edeyim mi?
Yok, bir genizinize bakacağım şimdi.
Yavaş.
Şu netliği ayarlamam lazım. Heh, süper. Şimdi bir daha horlar gibi yapın bakalım. Bakın görüyor musunuz küçük dil nasıl? Bir daha yapın bakalım. Ve lateral faringel bantlar, bademciklerin olduğu yer. Şimdi burnunuzdan nefes alıp çekmeye çalışın bakalım. Bakın lateral faringel bantlar, dil köküne doğru uzanan bademcikler. Şimdi bir daha yapın lütfen. Dil kökü açık. Yani dil kökü tamamen kapatmıyor. Dolayısıyla hastamızın cerrahi tedaviyle damak bölgesini ve burnunu rahatlatırsak tamamen düzelir. Bir daha yapın bakalım horlar gibi. Evet, sistemin sıkıntılı olduğu yer neresi? Evet, bakın dil kökündeki lenfoid dokular da hipertrofik. Birazcık aşağı doğru uzanıyor bademciklerin yapısı. Hepsini düzelteceğiz.